Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Mehmet Özcan'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Ozer. Yılın son programı ve iki bin yirmiden sonra iki bin yirmi bir yılında kupasız geçmiş bir Galatasaray.
Evet diyebiliriz artık.
Yani çok da şahit olmuyoruz çünkü Galatasaray genelde kötü geçirdiği sezonlarda da en kötü Türkiye Kupası'nı alıyordu.
Kupa alıyor, evet.
O ertesi sezon Süper Kupa olarak yansıyordu ve hani her sene bir kupa alıyordu. iki bin on sonrasını kastediyorum özellikle, iki bin on bir sonrasını. Ama tabii iki senedir ciddi bir spor başarısızlık vardı. Şimdi gelinen nokta üç kulu var. Lig gitti. Kupa gitti. Bir Avrupa kaldı.
Avru- Avrupa'da şahane giden bir Galatasaray var ama aynı zamanda.
Doğru ama ligde kupada başka türlü gidebilirdi. Açalım. Altay'ı çekersiniz. Beşiktaş Altay maçı mesela Altay'ın penaltısı verilmedi vesaire.
Evet.
Altay'a yenirsiniz, anlaşılır. Alt ligde düşme mücadelesi veren bir Denizlispor'a üç gol yiyerek ki bu sezon bir tek Ağrıspor'a kupada üç gol atabilmiş. Kendi liginde iki gol atmış bir takım Denizlispor. Lig dersek Aralık ayına gelmeden Kasım ayında neredeyse Galatasaray'ın iddiası bitti. Bunlar tabii ister istemez o Avrupa'daki çok başarılı diyorsun ama hani Avrupa'daki başarıya sığınamıyorsun.
Yani kapatıyor tabii ki yani bu başarısızlıkta sonuç olarak.
Lig ve kupadaki. Tabii tabii. Yani şimdi çok da analiz etmeye gerek yok. Hep her hafta konuştuk Galatasaray'daki temel problemleri ama Denizlispor maçıyla ilgili şunu söyleyelim. İsmail Çipe konuşuluyor.
Evet, sosyal medyada da çok üzerine gidildi.
Doğru.
İşte e, maddelerden bir tanesi kendi takımı takım arkadaşından gol yedi. E, rakip kaleciden gol yedi.
Evet.
E, Panenka'dan gol yedi. Sanki öyle bir hava yaratıldı ki kadroyu İsmail Çipe kurmuş. E, antrenmanları bu vakte kadar o yaptırmış gibi ve bu kupadan Denizlispor'a elenmenin e, günah keçisi bir anda İsmail Çipe konuşulmaya başlandı.
Ya İsmail Çipe sebep değil sonuç. Yani şöyle özetleyelim. Evet, Denizlispor'un yedek kalecisi Abdülkadir, birinci kalecisi Stravkoviak, e, yabancı kaleci çünkü. Abdülkadir geçen sene de ben izledim Denizli'de statta bu arada.
İyi performans sergiledi.
Emre Akbaba'nın penaltısını kurtardı. Muhammed'in penaltısını kurtardı. Tekrarlandı yani bir maçta öyle iki penaltıyı herkes kurtaramaz.
Hı hı.
Şimdi birincilik ekibinin yedek kalecisini görüyorsun.
Bir de
Maç içinde bir de pozisyonlarda da çok iyi Abdülkadir. Bir de Galatasaray'ın yedek kalecisini görüyorsun. Akıl alır ama özellikle Dari'nin golü, Oğuzer, ben Nelson'un golünde yapacak bir şey yok kendi kalesinde.
arada çok büyük fark var değil mi? Evet.
Yani orada zaten ama şöyle bir şey. Her e, Denizlispor korneri tırnak içinde Galatasaray taraftarlar bir tribünde eyvah golü.
Tehlike yarattı.
İşte kalecinin yetersizliğini işaret ediyor. Yani her duran top tehlike olmaz.
Evet.
Artı o Dari'nin golünde açıldı. Dari de mükemmel bir kepçeleme şut. Onu her oyuncu yapamaz ama mesela orada kaleyi terk eden temel hataları var karşı karşıya pozisyonlarda. Yine Adana Demirspor maçı geliyor aklıma. Yunus Akgün'ün sağ ayağıyla attığı golle köşeyi resmen Yunus'a bırakması hani öyle söyleyelim.
Evet. Bıraktı.
Ee, yani yirmi beş milyon euroya kadro kuruyorsunuz.
Yedek kaleciniz.
Muslera'nın yedeği İsmail Çipe, ben bunu kabul etmem.
E, iyi kötü şimdi birazdan konuşuruz. Fatih Öztürk Adana Demirspor'a gidiyor. Yani Adana Demirspor hiçbir bu işi bilmiyor da Fa, e, İsmail değil Fatih alıyor.
Kesinlikle, tabii ki öyle. Kesinlikle.
Yani elinizde madem yani ama yani planlama çok sıkıntılı Oğuzer. Açalım. Okan Koçuk yeterli görünmüyor. Fatih Öztürk'ü alıyorsunuz Muslera'nın ayağının kırıldığı dönemde.
Hı hı.
Sonra Okan'ı yolluyorsunuz bu sene. Tamam, Okan da gitmek istiyor, ayrı konu. Fatih niye oynamıyor o zaman?
Evet.
O Fatih öyle ya da böyle şimdi problem çıkmazsa son dakika Adana Demirspor'a gidecek. E, ama sana katılıyorum. Kupanın faturası İsmail değil. Yani maçı izledik. Dünyalar kaçtı ve bencillik. Ama bunu bencilliğin de alt metnini şöyle e, açalım. Şimdi neden benciller? Neden gol atmaya çalışıyorlar? Çünkü ihale bana kalsın istemiyor oyuncular. Hani bir gol atayım da sivrileyim.
Ama durum daha da işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor bu şekilde gördüğümüz gibi.
Ee, Kerem'le Kerem, Marka, Nelson. Üçü dışında direkt isim sayalım. Kerem, Marka, Nelson. Bu üçü dışında her oyuncu anormal derecede eleştiriliyor, performansı sorgulanıyor.
Evet.
Doğal olarak burada işte hoca, futbolcu, yani ben iki tarafın da birbirine çok güvendiğini düşünmüyorum. Bir dipnot vereyim. Kafalar karışabilir. Şimdi Galatasaray Lig'in ikinci yarısında Giresunspor maçıyla başlıyor. O maç Marka sarı kart cezalısı.
Evet.
Eldeki stoperlerden Luyindama zaten bir sakatlık süreci vardı, tedavisi vardı. Artı Belçika'ya kiralanıyor. Yani muhtemelen kadroda olmayacak.
Hı hı. Evet, onu daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk.
E, Denizlispor maçında Alparslan kırmızı kart gördü.
Evet.
Şimdi ister istemez eyvah Nelson yok.
Kim oynayacak?
Daha doğrusu Nelson'un yanında isim yok. Işık Kaan Arslan mı? Hayır, Alparslan oynayacak, onu açalım. E, Kupa statü, e, federasyon statüyü değiştirdi. Çünkü bazen biliyorsun ki uyanıklık yapan oyuncular oluyordu.
Evet.
Cezamı kupada çekeyim e, gibi. E, bu sefer hani Alparslan'ın gördüğü kırmızı kartın cezası kupada geçerli olacak. O yüzden Alparslan Giresun maçında oynuyor. Hani Giresun maçının tandeminde şimdiden söyleyelim. E, Nelson Alparslan olacak.
Beraber oynayacak.